Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin evinde bulunabilecek eşyalarla minişlere ruj yapmayı öğreteceğim. İyi seyirler. Gerekli malzemeler: kulak pamuğu, kürdan, makas, törpü ve son olarak istediğiniz renkte keçeli kalemler ve oje. Hadi başlayalım. Kulak pamuğunu pamuk kısımlarını kesiyoruz. Yaklaşık şu boyutlarda bir parça kesiyoruz. Kestiğimiz kısımları törpülüyoruz. Parçaya kürdanı geçiriyoruz. Sonrasında kürdanı kesiyoruz. Kestiğimiz parçayı yatay şekilde törpülüyoruz. Yani bu şekilde. Sonrasında istediğiniz renge boyayabilirsiniz. İşte bu kadar basit. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.